Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Nerede kaldınız oğlum?
Yeseydiniz siz.
Olur mu? Hep beraber yiyeceğiz tabii ki. Buyurun başlayın.
Aslıcığım çok güzel olmuşsun.
Her lafa karışmasa da olmaz.
Bir şey mi dedin Handan anne?
Sana demedim Şadiye.
Ceviz ye ceviz. Unutkanlığa iyi gelir. İnanmıyorsan doktor hanıma sor. Değil mi Aslı?
Efendim?
İyi misin Ferhat?
Fena değil. Şu herifi bulursam daha iyi olacağım.
Oğlum o dava kapandı dedik ya. Onun için buradayız.
Benim için kapanmadı.
Bir dakika. Buyurun komiserim.
Savcı beyin durumu nasıl?
Yaralı. Kurşun omzunu sıyırmış. Giden ambulansla.
Eşiyle oğlu.
İçerideler komiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ben müsaadenizle bir lavaboya.
Nereye gidiyorsun? Tuvalete mi? Ben de o zaman makyaj tazeleyeyim.
Nereye Ferhat?
Beyazların ama taş taş. Şimdi tuvalet çıkışında yakın takibi alacağım. Yanındaki kazma kocası galiba. Armudun iyisini ayılar yiyor işte. Adaletin bu mu dünya be?
Doğru diyorsun. Ben de yanındakine hasta oldum.
Git ambulans çağır lan.
Anlamadım.
Ambulans çağır oğlum, arkadaşınla bayılmışsınız ya.
Anlamadım. Hayırdır?
Hayır atların alnına yazılmış lan.
Hop. Temizlik vardı. Detaylı temizlik vardı.
İşin bitti mi Abidin?
Tuvalet doluydu, giremedim teyzemin oğlu.
Git sifona bas o zaman.
Ne yaptınız?
İşimiz bitti komiserim.
Balisteye yollayın bunları.
Baş üstüne komiserim.
Biz de gidelim. Ne olursunuz Yiğit'in yanına gidelim. Ne olur yalvarırım.
E, yapmayın Suna Hanım. Bu mümkün değil, siz de biliyorsunuz.
Ya ne demek mümkün değil? Siz delirdiniz mi? Adam nerede bilmiyorum bile. Kocam o benim ya. Nereye götürdüler kocamı?
Suna Hanım anlıyorum. Ama emin olun savcımı güvenli bir yere götürmüşlerdir. Siz de takdir edersiniz ki olay daha çok sıcak, faili meçhul, kim yaptı bilmiyoruz. Hepimizin güvenliği için bu şart.
Anne, babam ölmedi değil mi? Eve gelecek değil mi? Pastasını kesecektik. Ölmedi değil mi?
Yok anneciğim. Babana bir şey olmadı. Baban iyi. Her şey çok güzel olacak, tamam mı? Ben söz veriyorum sana.
Siz de güvenli bir yere götürelim olur mu? Burada böyle bir başınıza kalamazsınız.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben burada evimde kocamı bekleyeceğim. Anladınız mı? Hiçbir yere gitmiyorum.
Efendim Ebru'cum?
Aslı? Şimdi duydum. Savcı Yiğit'in evine saldırmışlar.
Oh, anneannesinin mis kokulusu. Ha, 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 ha.
Anne hangimiz daha şımarıktık? Kesin Ferhat abimdir.
Hayır. Ferhat'ım çok sakindi. Gülerdi hep.
Abim gülerdi.
Evet, çok güler yüzlü bir çocuktu. Ah, yüzü solana kadar güldü evladım. Sen cadıydın sen. Evet. Babanla neler çekerdik seni zapt etmek için. Bu da sana çekmiş galiba.
Yiğit abim peki? Çok zayıf, hep böyle miydi?
O bir boğazsızdı. Yemezdi hiç. Bir de hep hıçkırık tutardı niyeyse.
Necdet'i de öyle hıçkırık tutuyor.
Hı, dayısına çekmiş demek ki.
O uyuz Safiye'nin de bir şeyden anladığı yok zaten. Oğlum hıçkırık tutunca içim gidiyor.
Bak böyle yapacaksın. Böyle parmağınla şöyle iki kaşın arasını şöyle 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 bak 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 bak. Ovacaksın. O zaman geçer. Ferhat öğrenmiş, bir gün bir baktım. O küçücük parmaklarıyla gitmiş Yiğit'in kaşını gözünü ovalıyor. <laughs> Dedim oğlum ne yapıyorsun? E, hıçkırığı geçsin diye yapıyorum dedi. Çok severdi ikinizi de. Senin de beşiğinin başından ayrılmazdı. Hep sallardı.
Ne tuhaf. Abimi sevdiğini anlamak ne kadar zor.
Sever. Çok sever. Belli etmez ama. Kalbi çok büyüktür Ferhat'ım. Oğlum. Kuzum.
Bu savcı meselesi hoş olmadı dayı. Bizden bilmesinler.
Yani savcının evinin taranmasından bize ne? Bizle ne alakası var? Yoksa var mı?
Tabii ki yok.
Dayı teyzeme nasıl söyleyeceğiz?
Ben konuşurum onunla.
Savcının durumuyla ilgili bir haber alabildin mi?
Birçok yeri aradım ama kimse bir şey söylemiyor. Şimdi benim sizden bir ricam var. Herkes odasına çekilsin. Ben yeterli bir baş başa konuşayım.
Gel Safiye.
Erkencisin. Bitti mi eğlenceniz? Herkes nerede? Tek sen mi döndün? Bir şey mi oldu Namık? Bir şey mi oldu?
Gel otur şöyle.
Bir şey olmuş. Ferhat'a mı bir şey oldu? Ha? Ferhat'a mı bir şey oldu?
Yiğit. Evine saldırmışlar. Vurulmuş.
Vurulmuş mu? Ama yaşıyor değil mi? Oğlum yaşıyor değil mi?
Hastaneye kaldırmışlar. Benim de bir bilgim yok. Güvenlik için saklıyorlar.
Ben, ben oğluma gidiyorum.
Yeter, nereye gidiyorsun?
Bırak beni! Oğluma gideceğim.
Yeter!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.